evet tekrardan selamlar The Last of Us Part 2 kaldığımız yerden sonuz devam ediyoruz şöyle bir ablama geçmiştik oyun ismi yani direkt kadın diyor naz yapıyor adam biraz sanki Nazia, söyle, what are you doing wandering around out here by yourself? been restless? you too? I feel like the farther south we go, the prettier it's gotten. you want to keep going? just drive all the way to mexico? i've thought about it. you could see manny's hometown. <laughs> yeah, i don't see that living up to his stories, somehow. yeah, no, probably not.

Kuruca atlayalım. What? No. You wish. Uh, <gülüyor> I, I've had my fill. Thank you. <gülüyor> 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 Buradan düşsek ne olacak Allah aşkına? Clearly. What is that? You'll be fine. It's too high. Çok iyi manzara da. Come on. Bırak yüksekliği manzaraya bak böyle. Hey. Hey. <laughs> hey eyes on me. Abi. Stop looking down. Yükseklik korkusu var hem de sağlam korku var hani gerçekten. Oynanışı hmm. etkileyecek gibi. Consider it an Abby, stop flirting. Oğlum, bir insan niye böyle bir yol izler ya? Ne değişik adamısın? Güzel. You see it first. Saw an armed patrol go from town to an outpost over there. A few more outposts in between. They have electricity, guns. It's a lot of people. We can figure it out. Okay. Assuming he's in there. How do we get to him? We can corner one of the patrols and get confirmation and then. I don't know. Maybe find a way to lure him out. Yeah, okay. I'm sure, they'll be happy to offer that information. <laughs> well, then we make them. You hear yourself? Okay, what do you want to do? What is going on with you? Mel's pregnant. Oh. Okay. It's not just that though. Should I say congrats? When everyone else sees this, they're gonna want to turn back. We can convince them, right? I knew I couldn't count on you. Happy, I want what you want, but not at any cost. Hey. Don't. See you back at the lodge. Tamam. Ee, demeden duramıyorum. Grafikler çok güzel be. Yani. Oğlum arkadaşlarınla yapayım Ne yapacaksın ya? ya? Grafikler çok iyi be. Çizim mesafesine bakar mısınız ya? Şöyle devam edelim. Buradan uçuyoruz herhalde. Şöyle. Allah Allah atlayamadım. tamam <laughs> yaptım. Şöyle alıyorsun, koşuyorsun, zıplıyorsun böyle. Güzel. Tamam. Şöyle bir kaysan buradan. Çok iyi be. Şöyle bir dakika şuradan. Şöyle bir geçelim manzara yeri yokmuş ya. Şöyle manzara izlenecek. Neyse. Anla. Neyse dur. Hallettik. Abo. Mermim ne durumda? Bir bak sen altın. Üç mermi mi? Zahmet etmişsiniz. Hiç koymasaydınız üç mermi ne ya? Mermi mermi çıkmaz buradan bir şey değil mi? Harbi soğuktan donmuşlar herhalde. Şuradan adım adım ben bir geçeyim. Nasıl? Oh. Hadi. Canlanma rica ediyorum canım benim. Rica ediyorum. Haydi yoluna. Duydunuz mu bağırma ses sanki? Oh. Oh, kafam karın içinde ne yapıyorsun sen ya? Ne oluyor lan? Sal lan kızı. Yine aşağıya gel. Gel seninle bir kafes dövüşünü geçelim gel. Hadi bakayım. Aşağım. Hop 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 derler ha dur, dur derler bana. ha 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 gel bakayım hadi bir şey diyeyim ben bunları mermi kullanmadan alır mıyım sizce ne diyorsun yok bence de alamam hiç hiç şey yapmayacağım bunlardan mermi çıkmayacağım şurada tamam şöyle gidiyorum Ne bakayım Allah Oş. Oş. Tamam, tek tamam. hiç gelmiyor. gelmiyor tek Peki kişi Hiç çok güçlü yalnız ben. hiç var mı kalmadı. Şöyle şişir. Okay. Başlıyoruz evet. <laughs> Atmosfer. Yani çok uzak kalmasam dahi atmosferi özlememek elde değil var bir şey hemen bir bakıyorum tamam temiz gibiyiz ama dar alandayım hiç ama hiç riske atmayı düşünmüyorum şahsen Allahıma şükürler olsun şöyle devam edelim şurada bir zombi çıksa anla. Bence ilerlerim ya. Aa ben ben neye alayım? Ben neye yanayım? 3 mermi verdim ya. Ya şaka gibi ya. Hep videoda oluyor bunlarda. Normalde var ya dehşet. Yani çok inandırıcı oldu bu. <laughs> Normalde dehşet. Allah çok iyi oynayayım. Yok. Şöyle. Bakın Evet. Bir mermi. Şu an normalde 5 mermi olabilirdi. Sahip olabilirdim Şunu okuyalım. Okuyan herkese adım set, San Francisco'luyum. 2 oğlum Jackson ulaşmaya çalışıyorum. Arabamızda puslarımız, siyahlarımızı kaybettik. Reno'nun dışında baskına uğradık. Karımın en büyük çocuğum çocuğum öldürüldü. Aa yazık ya. Harita izlemeye çalışıyorum ama kar uzun süre yolda katıl kalmaya imkansızlaştırıyor. Fırtınaların bitmesini beklemeyi umuyordum ama çocuklarım çok aç. Bir haftadır tek bir sincaptan başka bir şey görmedim. Burada oturup doğalarımın eriyip gitmesini izlemeyeceğim. Kuzeybatı tarafına gideceğiz. Tepenin ardından gelen silah sesine benzer sesleri duyduk. Umarım orada insanlar vardır. Umarım iyi insanlardır. Bunu okuyorsanız lütfen gelip bizi bulun. Bugünlerden çarşamba. Galiba. Tanı sizi korusun. Çok kötü okudum ama okudum. Sıkıntı yok. Tamam. Şöyle devam. Feneri de kapatalım. Bu oyun da pilden şey olsa ne kadar da çok daha korkunç olurdu ya. Allah her dakika şöyle açamazdım, kapatabazdım. Çok stres yapardım. Tamam. <laughs> evet. Ya insanlardan daha iyi zombiler ya. En azından salaklar. İnsanlar hep kurumaz Şöyle <laughs> Tamam boyunu oyunu kırdı. Joel boyuyordu genellikle diye hatırlıyorum. Eli farklı bir Eli diyorum ya. Nasıl ya gidersin Eren utanıyor. Eli değil Ebi. Aynen. Onu unuttum ya. Çok çok ilginç. Ya zombi yok herhalde ya. Ses duyduğum yok, ettiğim yok. Çok böyle yavaş yavaş ilerlemeye gerek yok. Hızlı hızlı ben Buradan mı geçiyoruz? Yok. Ama iki mermi. Mermi çok veriyor ya. Allah Allah. Zor moddayım. Ondan şaşırıyorum. Hadi. Yoksa gayet az bile veriyor. Aslında az vermiyor ya. Lost of Us 1'de o mermi sıkıntılarını az mı çektik biz ya? gerçekten korkunç zamanlar. Gizlice Hasta burada gizliyle öldürmüyor sessizce. Oo. Oh. Ha. Neden bir an sonra gördüm falan? Şu solda gördüm sanırım. Ben. Verme, kullanayım mı? Bence kullanmayayım ya. Yani. Çok şey görme şeyleri, eşikleri diyeceğim. Çok iyi. Tamam. Bu benim aklımda bulunsun. Tamam. Güzel. O mermi çıktı. Gerçekten ne oluyor ya? <laughs> Niye böyle bu kadar mermi veriyor? Şöyle hızlıca bir bakınca canı fullledim. Çok iyi. Hızlıca. Hap vesaire varsa hiçbirini kaçırmadan loot avcısı Eren'le yola devam. Kayıp mı olduk? Allah. Allah harbi gerçekten biz hoş kayıp olduk diyebiliriz ya. Klasik bir Amerikan genci meraklı işte tek başına gideceğim diye tutturdu. Bekle arkadaşını. 2 dakika kır bir tarafına otur değil mi? Yazılan mi var? Ama ben çok mermi bu oyun. Aksiyona gireyim mi? Hı? Ne diyorsunuz? Giderim. Bilirsiniz aksiyon da iyiyim burada. Yani, överim kendimi. Şöyle alıp şöyle yaparsan Kimsenin görmeyeceği umarak Sessiz sessiz ilerler Bu tam bir Nereye gitti o ya? Niye öyle uzağa gitti? Neyse. Çok dengesiz hareket ediyorlar. Oooo. Düzensiz daha doğru Dengesizden. Bana doğru gelme. Gelme dön. Dön öyle kal. Öyle kal. Dur öldürme. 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 Bunu buna yemede ölme ihtimalim var mı? Kaptım, kaçındım. Kaçındım değil mi? Bir yerde okumuştum. İnsanı öyle az önceki şuna yaptığım gibi yakaladığınızda zombiye yemedebiliyorsunuz. Ben de bir zombi üzerine deneyim dedim ya. ya. Olsa çok efsanevi olurdu bence. Haksız mıyım? <laughs> Atizleri buldu. Where's <laughs> the <laughs> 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 Come on. this way that you miss being with him with Jesse <gülüyor> no' We've been together for so long look Jesse's great I love his parents they will always be family but we were just on autopilot yeah, How come we never talked talk about, this talk talk about this stuff? Işte. <laughs> I don't know. It didn't feel. You never really talked to me about Kat. Yeah, because. There isn't much to talk about. Yow. I just. I, I got the impression that you didn't really like her. I don't care about her one way or the other. <laughs> okay. okay. No, I think she's a talented artist. I've grown to like that tattoo of yours. that's so big of you. And I think she wasn't right for you. Interesting. Okay. Şöyle devam. You can tie Shimmer up here. şuraya bağla. Bağlayalım. Shimmer. Atımızın adı Shimmer. Shimmer nasıl bir at? Shimmer. You want to see something spectacular? You're gonna Nothing is that spectacular. Oh brother. Come on stupid. Oh, burada ne var? Ben ne loot kaçırıyorum vallahi ya. Oh, mermi. Güzel tamam. Tamam güzel mermi bulduk güzel. Hey, bu Fena değil. Geldik bilim. İki dakika dişini sık <laughs> Dur. <gülüyor> yuvarlığa basıyorum ben de yanlışlıkla Buradan çıkalım.

manzara. Manzara dediğim eli tabii ki. <laughs> Cidden çok güzel çizimler ya. Şurada bir ev daha var göl kenarında. Köprü patlatılmış. Çok güzel ya. Hadi gidelim artık. Şöyle oh, bir şeyler çizebiliyoruz günlüğümüze. Günlük herhalde değil mi? Evet, farklı bir şey değil gibi. Bakabilir miyim Günlük Oka diye Dansı gidip bitmeyeceğimi sordu Koluma dokundu ah her peşindeyim Salak olmak yine herkes öyle davranıyor Arkadaşlığınızın için etme Arkadaşlığınızın için etme Arkadaşlığınızın içine etme Manyak bir geceydi korkmuş hissediyorum Mutlu ve endişeli uyumam gerek Kar her yanı kapladı Buzu adım attım eridim bittim Eridim rahatladım Başka bir sayfa yok herhalde Ee güzel, güzel yazlarını görmek elinin hoş. Söyle devam edelim. Who do you used to do this route with? Jesse? Eugene. Eugene. Right. Ah, Eugene. Man, he was funny. Oh yeah. Ne yapıyorum? Yapıyorum ne lan ben? Hemen çıkalım. Plus, he taught me about rewiring electronics and stuff. Ne güzel, ne güzel. May we all 73. May we make it to 73. 73 ne? 73 gerçekten büyük bir yaş ya. Yani şöyle bir zaman değil ha. Last Tofa sevren de çok büyük bir yaş ya. He. adam bile e 73 yaşında devreye falan mı çıkıyormuş Nasıl bir şeymiş o? Kumanda falan mı? İlginç. Tamam. Buralara. Ee, bu, bu ne? Bu ne lan? Nargile falan mı? Hey, I'm gonna guess this bong was Eugene's. it's mine. He gave it to me. Do you have any on you actually? Oh, I wish. Eugene always had some on him. Ya şey bu ya. Tutturmak için. Sigara da değil de farklı bir şey tutturuyor bunlar. Geri zekalı Sen ne de mi tutturuyorsun? Mis salak çocuk olmuşsun sen eliye. Onu da ben yazıyorum ya. Tamam, okuyalım bir bakalım. Maşallah, maşallah. Tamam, ha, bunu okumayacağım. Ya. <laughs> o kadar değil, o kadar değil. Gidelim, gülüm. Town up aheads our last stop. Take a look. Bakalım. There's the town. With the tower thing. Yep, the next lookout is. Maşallah, sağlam bir yol var bizim için gerçekten. Buraları da güvenli yapabildilerse bu kasabayı gerçekten impressive, etkileyici. Tamamdır. Question. Were you <laughs> Hadi gidelim. Sıradaki look Artık ne demek isterseniz. Şöyle. Dina inmiş bile. Tamam. Cidden Last of şu ortam paha biçilemez. To go out like Eugene from a stroke. Oh, from old age, like living a long life. You, no way. Come on, you're way too reckless. Oh, look who's talking. Well, you'll probably die from hypothermia from wearing canvas sneakers in the snow. I am wearing boots today. <laughs> you know, you're gonna die. <laughs> you, let me guess, you're gonna kill me. No. Maybe. Fuck you. Sakin ol. Amerikalı arkadaş muhabbeti. Şöyle. Hey, oh, <laughs> bakabilir miyiz? Oh, ben ben benim gibi bir adamın bunları bırakacağı. Yani, <laughs> bilsem yeridir. Şöyle bir mermileri Tek tek veriyor şeyleri ya Cebinden veriyor oyun sanki Biraz geç kaldım kızım Tamam <laughs> şuraları ben tek tek keşfederim <laughs> Ha ben de üşenme olmaz <laughs> ha, Kapalı gibi Şurası Ben buraya gireyim. O oh, hop da bulduk. Güzel. Haplar. Ha evet Bir hap için de delirirdim oyunda ya. Last of Us burada. Acıktan çok deli değildi, değil, deli, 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 Bir hap için deli, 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 He there's these giant waterfalls out there he wanted to see. Really? He's such a hardcore Jackson guy. Everybody's got their dream. What are you doing tonight? Uh... I was... ...thinking of inviting Joel to watch a movie. Oh. You guys... ...good? Yeah. What movie you guys gonna watch? What's Joel into? Uh, Curtis and Viper 2. That's the one that's been on my radar for a while. Oh, wow. Herhalde. <laughs> Sevgili Noel baba bu yıl çok uslu bir çocuk oldum. Senden kocaman bir köpek isteyebilir miyim lütfen? <laughs> Babam aç kalmayalım diye yava çıktığımızda köpeğimin ona göz kulak olmasını istiyorum. Hem evimi seni de canavarlardan korur. Babam kendini yatak odasına kilitlediğinde bana arkadaş olur. Aa, We used to watch these cheesy 80s action movies. He's really into them. Oh no. I actually really like them too. What about you? What are you doing later? Some people were talking about sneaking out. Going sledding. Sounds fun. Yeah. You wanna meet up after? Okay. Tamam. Bakılacak bir yer kalmadı bu arada. Yani hani alacağımızı aldık gayet güzel bir şekilde. Artık ilerleyebiliriz. İşte ya fırtına havası geliyor direkt karşıda çok tehlikeli bu ne? it take to bring down a moose? More than one. Where the hell are they? Okay. Let's Tamam. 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 <laughs> Gelecek bölüm buradan kaldığımız yerden bu geyiği öldürenin peşinden Last of Us Part 2'ye devam edeceğiz. Güzeller güzeli eliyle. <laughs> Güzeller güzeli diyorum tipe bak. <laughs> bir dakika bir dakika bir dakika fotoğrafımı bir alabilir miyim? Bir dakika özelleyin. Niye FPS böyle düştü lan bir dakika. Özel. Yakınlaştıramayayım mıyım ya? Özel. Oyun. Yok özel. Heh. Heh, L2 R2 imiş tamam. Evet aşağı hiç bakmadım. <laughs> Şöyle bir dakika menüyü gizleyeyim. Tamam fotoğraf aldım. Tamam. Kasıyor bu arada FPS drop'u Neyse kaldığımız yerden eliyle. Gelecek bölümde devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın.